Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Nulls Brawl'da dostluk savaşında sonsuz ultiyi nasıl elde ederiz göstereceğim. Buradan dostluk savaşını açıyoruz. Biraz seslerini kapatalım. Arkadaşlar şurada köşede bir tane dış etkenler diye gördüğünüz üzere Edgar'ım ya ben. Hiper şarjın çaprazında mavi tuş var. Basıyorsunuz. Infinity Süper. Onu açıyorsunuz. Şu an sonsuz ulti var. Hemen şöyle bir tane karakter seçelim. Evet. Bibi arkadaşlar bu arada çok iyi oynuyor. Gördüğünüz üzere sonsuz ulti var. İnternet çok. Gördüğünüz üzere. Bu yenilmiyor demiş. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar birkaç iyi olan karakter göstereceğim şimdi. Ulti de iyi oluyor. Sonra Crow da iyi oluyor. Arkadaşlar bir de gösterdiğim gibi Bibi de çok iyi.
Double trouble!
Sonsuz ulti. Sonra başka ne var? Hemen şöyle Crow'dan gösterelim. Neyse bu sefer Bibi yok. Bu sefer olmadan şöyle adamları tarayabiliriz. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Aha, anlayacağınız şekilde buradan dış etkenlerden Infinity Süper'i açıyorsunuz. Burada diğer özellikler de var. Gördüğünüz üzere. Şöyle göstereyim.
Video burada biter arkadaşlar. Hepinize iyi günler.